Buyurun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Güler ben.
Hoş geldiniz.
Ben de Nafiye.
Memnun oldum. Hoş geldiniz Güler ben.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun, memnun oldum.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok iyiyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Bilecik ayakta beklettiniz ama.
Hoş geldiniz tekrardan soframıza.
Lütfen değiştirebilir misiniz arkadaşın yerini?
Ben zaten senin karşında oturmak istemiyorum.
Ha tamam, değiştirelim o zaman, sorun yok.
Ben de istiyorum değiştireyim. Evet, değiştirebilirsin.
Siz şöyle geçin.
Sen geç, ben geçmiyorum. Ben aynı yerimde oturmak istiyorum.
Ben hep aynı yerde oturdum kaç gün, değiştirmek zorundayım.
Bugün en güzel gün, son günümüz, finalimiz.
Evet. Ben değiştirmek istemiyorum.
Hoş geldiniz evimize, soframıza.
İster otur, ister otur. Hoş buldunuz.
Hoş bulduk.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş
Sefalar
Hoş
bulduk.
Hoş
getirdiniz.
bulduk, hoş bulduk.
geldiniz.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hafta başından beri birbirimizden özür dileme gibi bir durum var. Nahoş durumlar yaşandı. Elbet olmamalıydı. Olmaması gerekirdi. Ama bugün son günümüz. Güzel bir anıyla bırakalım.
Hoş geldiniz.
Güler yüzle bırakalım. Özür dilenmesi gereken bir durumda açıkçası hani çok fazla olaylar oldu belki ya da olmadı. Kişilere göre değerlendirilir bu ama birbirinizle fazla tartışmadan bugünü güzel bitirelim diyorum ben.
İnşallah, inşallah.
Bu arada ev sahibimiz de yöresel bir kıyafet giymiş. Ben onu kutluyorum. Gerçekten de çok şık olmuş.
Çok güzel.
Ben de onu kutluyorum.
Evet Canan Hanım, ne güzel konuşuyordunuz. Bölmek istemedim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
İnşallah güzel anılarla hoş bulduk. Sizler de son kez hoş geldiniz evimize,
Tekrardan hoş geldiniz.
Soframıza hoş geldiniz.
sofraya.
Allah razı olsun.
Evet, inşallah güzel anılarla ayrılırsınız. Büyük final, yüzünüz yüzünüz kuyruğuna geldiniz.
İnşallah.
Tabii gelinleriniz sizden kat be kat heyecanlı. Gerginler biraz da tabii ki olanlardan dolayı. Bakalım 15.000 TL'yi bugün bu evde kime teslim edeceğiz ama ondan evvel son yarışmacımıza dönüyorum. Güler, ne haber?
İyiyim Zuhal Hanım. Yorucu bir gün oldu ama her şeyimi yetiştirdim.
Süper, eksik yok değil mi?
Evet, hiçbir eksiğim yok.
Görüyorum ki sofra da tamam.
Evet, hazır.
Evet.
Sular dolmuş.
Evet.
Hanımlar beğenmiş mi acaba Güleser Hanım?
Henüz yorumlarını alamadım.
Alayım bakayım. Nasıl?
Güzel, her
Güzel.
Bence güzel, evet.
şey güzel, evet. Güzel.
Güzel.
Gerçekten masa düzeni güzel.
Teşekkür ederim size.
Ay ilk defa fikir birliğine vardılar.
Zevkle, evet.
Çok teşekkür ederim hepinize.
Tebrik ederim.
Evet, o zaman verelim o halde.
Çok teşekkür ederim.
Sen bize ne çorbasıyla başlıyoruz?
Başlayayım hemen Zuhal Hanım. Lebeniye çorbasıyla başlıyoruz.
Lebeniye çorbası, yöresel bir çorba.
Evet.
Birçok ilimizde yapılıyor.
Kabın kaşığın çok temiz, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bunu Güleser abla mı söyledi, bana mı öyle geliyor?
Evet.
Çok temiz.
Çok güzel. Evet.
Teşekkür ederim.
Bak her şeyi, bravo Güler şimdiden.
Canan Hanım, alabilir miyim tabağınızı?
Yani işte şunu anlatmaya çalışıyoruz.
Buyurun. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizim aylardır anlatmaya çalıştığımızı, zaman zaman kayınvalidelerin tenkitte bulunarak söyledikleri şeyi gelinimiz gerçekleştirmiş.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz her zaman hijyenden yana bir ekip olduk. Her zaman çok dikkat ettik ama özellikle pandemi döneminde gelinlerimizden daha hassasiyet, daha özen ve önem bekliyoruz sofraya karşı, yemeklere karşı da ama diyoruz ki her çatalın bıçağın altına lütfen peçete konsun. Siliniyor, temizleniyor, kah arkadaşlarımız, kah ekibimiz tarafından ama yine de burası ormanlık alan, kapı baca açık. Dolayısıyla toz girer, bir şey uçar. Bakın ne kadar güzel yapmış. Bakın tatlı servislerin altında, yemek çatal bıçaklarımızın, kaşıklarımızın altında peçetelerimiz var. Bence güzel. Bakın ekmekliği tamam, tuzlukları, kürdanı.
Evet.
İki sefer temizledik tabakları. Toz geliyor gerçekten, bir yerden yağıyor.
Ya gelir, o normal, onu engelleyemeyiz.
Örttük üzerine ama yine de yani.
Engelleyemeyiz ama bakın tedbiri var.
Tabii tabii tabii.
Yani anlatmak istediğiniz bu.
Kesinlikle.
Masa düzeni güzeldi, pek şey değildi, iyiydi. Tertemizdi, tozu tuvağı yoktu, güzeldi.
Şimdi hakkını yememek lazım. Bir kusuru yoktu. Çatalı, bıçağı, her şeyi yerli yerindeydi.
Tek kelimeyle güzeldi, eksiksiz, sade ama şık bir masaydı.
Kayınvalideler gerçekten heyecanlı ve hırslı bir şekilde bugün giriş yaptılar buraya. Ama hepsi aslında birbirinden tatlı insanlar. Tabii ki hepsi kendi gelinlerinin kazanması yönünde çaba gösteriyor. Buraya herkes kazanmak için geldi. Yani benim kayınvalidem de ben de bugün buraya kazanmak için geldik. Ama hak eden kazansın. Kimse kimsenin hakkını yemesin istiyorum ben. Adaletli bir gün olsun istiyorum açıkçası. Umarım her şey istediğim gibi olur. İstediğim gibi ilerler.
Zuhal Hanım, bu arada da ben senin karşına oturmam, sen benim karşıma oturma gibi tartışmalar oldu, yine yaşandı.
Efendim? Kim kimin karşısına oturmak istemedi yine?
Ben istemedim Zuhal Hanım.
Kimle? Güleser Hanım'la.
Evet.
Ben çok istiyorum.
Yani alan belli,
Evet yani ben.
Evet.
düzen belli.
Evet.
Yani bu masada ya çapraz ya yan yana ya karşı karşıya oturacaksınız. Yani oradan kaçsanız Gülden Hanım da istememiştir herhalde Gül'ün.
Ama ben istemiyorum. Şimdi karşımda başka bir arkadaş olsa gayet güzel yüzüne bakarım dururum.
Sen de özür diledim, daha da dilemem.
Ben duymadım.
Zuhal Hanım ben de istiyorum bundan özür.
Hı. Ben senden istiyorum. Sen yumruğunu masaya koydun, bir de bize konuştun.
Yok. Ben o zaman çıktım kapıda özrümü diledim senden.
Hayır. Hayır, burada milleti içinde dileyeceğiz. Zuhal Hanım'ın yanında dileyeceğiz.
Sen dile, ben dilerim. Ben büyüklüğümü yaparım, küçüklüğümü.
Hayır, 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 hayır. Ben kabul etmiyorum ki sen bende bir gün özür dileyeceksin
Yok.
Sağ ol.
Sen özür
bacım. Öyle
Hiçbir şey
dileyeceksin ondan sonra.
bir şey yok.
kabul etmiyor ki bayan.
Öyle bir şey yok.
Hiçbir şey kabul
Çıkana kadar
Öyle bir şey.
etmiyor ya. Zuhal Hanım
özür...
Hayır, hayır, ben bekliyorum, ben bekliyorum. Sen benden dileyeceksin.
gelinin
Nafiye Hanım karşısına oturmadığında çok çok haklı. Hiç daha geldi geleli boyuna dövüşüyorlar. Hiç durmadan dövüşüyorlar. Ben de onun karşısına oturmak istemiyorum. Görmek de istemiyorum. Hiç oturmak da istemiyorum. Bıktım ya, bıktım artık yeter. Yeter, bıktım gitsin.
istemiyorum, görmek istemiyorum. Kadın benim bu yarışmada modumu çok düşürdü, moralimi çok bozdu.
Oturmaz, ben çok meraklıyım. Hiç de oturmaz. Çenesi durmuş zaten.
Hadi buyurun, afiyet olsun. Lebeniye çorbasıyla başlıyoruz final gününe.
Nohutları konserve mi kullandın?
Hayır, konserve kullanmadım. Evde haşlayıp getirdim.
Tat olarak güzel, ben beğendim.
Afiyet olsun.
Ha, beğendi Canan Hanım. Bir beğeni aldı bile lebeniye çorbası.
Evet. Afiyet olsun.
Efendim?
Çorbası çok güzel olmuş, lezzetli olmuş. Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Afiyet.
Afiyet olsun.
Nohutu evde haşlaması bence yanlış.
Öyle mi?
Burada yapması gerekmiyor mu Zuhal Hanım?
Yok, öyle bir kaidemiz yok. Ama siz bunu avantajına mı dezavantajına mı olarak değerlendirirsiniz bilemem. Yani isteyen evinden aşağı getirir, isteyen burada aşağı, isteyen konserve kullanır. Bizim için fark etmiyor ama onun değerlendirmesini siz yapacaksınız.
Ya ben konserveyi sağlıksız bulduğum için özellikle Zuhal Hanım bu şekilde doğal yolla haşlanmış olmasını tercih ediyorum bütün ürünlerin.
Ama başka bir çorba seçebilirdiniz o zaman.
Yani siz bunu eksi puan olarak değerlendirmek isterseniz bu sizin takdiriniz. İnanın bu çorba da çok aşamalı bir çorba.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Yani pirincini haşlıyorsunuz, terbiyesini ayrıca hazırlayıp koyuyorsunuz içerisine.
Aa hayır,
İçerisinde köfteleri
Hayır mı?
benim geliniminki daha çok zor bir
kızartıyorsunuz.
Neydi sizin
çorbaydı.
Ne vardı çorbanız?
çorbanız?
Domates.
Evet.
Yani kolay mı bu?
Ben de bunun
Hepsi
Bilmiyorum ne çorbası olduğunu bilmiyorum.
için bakın ana yemekte kullanabileceğiniz köfte kıvamında köfte yoğurdum ben bunun için.
Evet.
o göreceğiz artık.
Tek tek minik minik gördüğünüz gibi içinde şekil
Hayır şimdi
Bir saniye Güleser Hanım, domates çorbasıyla lebeniye çorbası.
verdim.
Bunun içinde köfte var tek tek elde yapılan, nohut var, pirinç var. Domates çorbası daha ağırdı diyor Nafiye Hanım.
Hayır, bu daha ağır. Çünkü bunun nohutları var, bunun terbiyesi var, bunun her şeyi var.
öyle o benim
Ki ben domates çorbasını da bir davet sofrasına yakıştırmam Zuhal Hanım açıkçası.
Daha ağır. Evet.
Aa,
Evet.
aa ne münasebet.
Yani bence evimizde,
Gittiğimiz her yerde, otellerde, orada burada hep de geliyor yani.
ben kendim otelde çalışıyorum. Dünya mutfağı hizmet veren bir otelde çalışıyorum.
Evet. Evet, gelmiyor mu? İçilmiyor mu?
Domates çorbamız bizim menülerimizde yok maalesef.
Sizin çorbanız mı içiliyor orada? Hayır, bu içiliyor mu otellerde, lüks yerlerde?
Yani tabii ki yöresel hizmet veren otellerde var.
Bizimki de içiliyor. Ben bu çorbayı hiç yeni duyuyorum.
Sonuçta bir domates çorbasıyla kıyaslanmamasını isterim.
Yani domates çorbası günlük evde yapılan,
Onun da emeği var hayatım.
Tabii ki, tabii ki.
Yani
Herkesin yöresi ayrı.
Ama yani bir onunla kıyaslanmasını isterim.
herkesin şimdi doğru olabilir. Ben kendi çorbamı beğendim.
Yani minik minik köfteleri, nohut
Ben onu biliyorum.
Onlar
büyüklüğünde köftelerini aynı şeyde olması için uğraştı yani.
Keşke bu nohutlarını burada haşlasaydı, evde haşlamasaydı.
o bile zaman alan.
Burada et kaynıyor, nohut da kaynayabilirdi.
Tabii ki.
Yanlış yaptınız. Evde haşlamaman lazımdı.
bana göre eksi puandır evde haşlayıp getirmesi derseniz de sizin bileceğiniz bir şey.
Konserve olsa daha mı iyiydi?
Hayır, burada haşlayabilirdi.
Açıkçası evde haşlanıp getirilen ilk nohut da seninki oldu.
he.
Yani evde haşlayıp getirmiyorlar. Ya kendi nohutlarını getiriyorlar ya konserve ya da burada.
Evde
Ama olabilir, onun tercihi. Sonuçta lezzeti değerlendiriyorsunuz ama size kalmış. Siz nasıl buldunuz Nafiye Hanım çorbayı?
Fena değil Zuhal.
Fena değil diyor. Gülden Hanım?
bana göre de normal, pek de yani pek hoşuma gelmedi, pek de yani kötü değil.
Hoşuna gelmedi, pek de kötü değil.
Normal. Ha?
Hangisi şimdi?
Orta.
Orta. Beğendin mi beğenmedin mi? Sen bu çorbaya puan verir misin vermez misin?
Biz şimdi
Azdı ama ona göre benim he
O bizi ilgilendiriyor. Öyle mağarlakta konuşmayın.
Hayır, puanı o şimdi çıkarır gene 9 verir.
puanım.
Evet.
10 verir.
Valla güzel olursa
Olmayan
Yok, bunu beğenmedim
versin tabii.
sofraya.
açıkçası. Ben beğenmedim.
Ama şimdi olmayan sofra değil
Çünkü hiç
Beğenmedin.
burası. Lütfen onu sizden rica edeceğim
yemediğim bir yemek.
Ama şimdi şöyle bir şey arkadaşım
özellikle.
Hiç yemediğim bir yemek he.
Yememiş olabilirsin de içindeki şeyler belli.
puan ilginç ya verdi. Puan eksik verirse eksik masaya,
Yani belli şeyler, evet.
Yani
eksik menüye verdi yani.
Gayet güzel olmuş, eline sağlık.
bir şey diyeceğim.
Afiyet olsun Zuhal Hanım.
Dün olmamış bir masaya 10 veriyordun da puanın senin sorunun. Bugün her şeyimiz tamam. Neden baştan çorbadan olmamış diye başladın?
Çorba ve
Biz hepimiz beğendik, biz siz beğenmediniz.
Yani herkes beğendi.
Mesela tadı olarak neyi yok? İşte tuzu mu eksik, yağı mı eksik, nanesi mi eksik, köftesi mi tatsız?
Ne güzel soruyorsun. Ha.
Hani ben bunu öğrenmek istiyorum çünkü ben 3,5 yıllık evliyim.
Ben de.
3,5 yıllık gelinim. Bir eksiğim varsa tamamlayayım onu, kendimi düzelteyim.
eksiği yok içinde ama bana göre yani pek şeyime gelmedi. Tadıma gelmedi.
Yani
Ya şu benim için
Tadıma gelmedi.
Tadıma gelmedi.
düzgün bir cevap istiyoruz.
Arkadaşın ağız tadı yok galiba.
Yok, ağız tadı yok derken ben ağız tadımı çok güzel
Ama şimdi hepimiz
Evet, ağız tadın yok.
biliyorum.
Ağzındaki tat yok. Gülden Hanım'ın ağız tadı yoktur. Hiç yoktur. Hiç yemekte anlamıyor zaten.
İçinin malzemeleri pek hoşuma gitmedi. Ama kıyabı güzeldi. Zaten nohutları da evde haşlamış getirmiş. Onu burada yapması lazımdı. Onu düdüklüde haşlayacaktı getirip.
tüm ürünlerimin dört dörtlük olması onlara fazla gelecek. Buna inanıyorum. O yüzden bir şeyleri eksik olduğunu beyan etmeleri gerekiyor ki bana düşük puan versinler. Ve mantıklı açıklamalarda bulunamıyorlar maalesef. Beni en çok üzen de bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.